Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, buradaki anlattıklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Hiçbir şekilde al sat tut tavsiyesi değildir. Burada şirket bir hedef olarak gösterilmemiştir. Yani şirket bundan dolayı benim üzerimde bir hak talebinde bulunamaz. Ben borsadaki işlem gören paylarla alakalı olarak bilgi veriyorum ve bilgi verdiğim şeyler herkesin ulaşabileceği şeyler. Örneğin K A P, Kamu Aydınlatma Platformu. Buradan genel bilgileri tıkladığımız zaman şirketin ortaklık yapısında bir milyon sermayeye sahip bir şirket olduğunu görüyoruz. Ee, bunun Hüseyin Avni Metinkale, yani şirketin patronu yedi yüz beş bin lota sahip. Ee, diğer borsada işlem gören paylar iki yüz doksan dört bin lot. Şimdi neden Çakılanlar serisi diye bir isim koydum? Ee, şimdi kanalımda üç şekil format oluşturdum. Birinci formatım Çakılanlar serisi. İkincisi Neden Taban Oldu serisi. Üçüncüsü borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları. Ee, bu duyurulara göre videoları hazırlıyorum. Ee, taze kuru burada neden seçildiğini e, sizlere anlatayım. Ee, benim anlattığım Çakılanlar serisi hisse senedi düşük seviyelerde işlem görürken birden herhangi bir haber olmadan veya bir e, beklenti oluşturularak hisse senedi e, bir yükseliş yapıyor ve bu yükselişin sonunda aynı şekilde e, bir düşüş yaşıyor ve uzun bir süre boyunca bu hisse senedi o rakamlara bir daha ulaşamıyor ve yatırımcı bundan dolayı mağdur oluyor. E, bu tarz konular e, işleyeceğim. İnsanlara ben bunları anlatacağım. Tabii ki buradan e, bu hisse buraya kadar düşmüş, buradan alınır mı gibi e, saçma yorumlar yapmasınlar. Ben böyle bir tavsiye vermiyorum kimseye. Veya bu hisse senetlerini almazsınız almayın, işte şöyle yapın böyle yapın da demiyorum. Neyse. Yasal uyarılarımı yaptım. Anlayan anlamıştır. Şimdi gelelim şirketin geçmiş verilerine arkadaşlar. iki bin yirmi e, Mart ayından beş liralar altı liralarda işlem görüyor. E, Mart aylarında bakın hacimleri göreceksiniz. E, işlemleri. E, sekiz bin, altı bin, dört bin, beş bin, yedi bin, üç yüz bin notta çok çok düşük e, hacimler. E, uzun bir sürede bakın bir ay, iki ay, e, neredeyse üç ay boyunca hep altı liralarda takılıyor hisse senedi. E, yani bu ne demek oluyor? E, şimdi Tekuru yapı olarak borsadaki lotu az olan hisse senetleri kategorisinde sıralarsak e, ilk ona e, kesinlikle girer. iki yüz doksan dört bin lot e, borsada işlem gören paylara göre çok düşük bir lot. E, şirketin faaliyetlerinden daha çok bir milyon sermayeli bir şirket. E, bunu yatırımcılar ellerine almışlar. Burada gözüküyor. Nasıl gözüküyor? iki yüz doksan dört bin pay sürekli işlem olmuyor. beş bin, altı bin, üç bin. Yani büyük oyuncular bunun önceden provasını yaptılar. Bu payları aldılar. Bakın devam edelim.
Yukarı doğru çıktıkça yedi liralardan şurada başlıyor tavan serisi. Nerede? Hemen gösterelim. yirmi bir Nisan iki bin yirmide ilk tavanı yapıyor. Oradaki şeye, yükselişe göre. kırk bin, sonra otuz beş bin, on bir bin, üçüncü tavan, dördüncü tavan, beşinci tavan, altıncı tavan, yedinci tavan, doksan bir bin lota ulaşıyor. Tabi burada e, ondan sonrasında iki tabanı var. İki tabandan sonra tekrardan yükselişine devam ediyor. E, tavan gene iki, üç, dört, beş, altı tavan yapıyor. Sonra gene iki taban yapıyor. E, sanki bunlar organize şekilde ayarlanmış gibi. Sonra üç tavan yapıyor. yirmi liralara geliyor hisse senedi. Gene piyasada gördüğünüz gibi otuz bin, altmış bin maksimum işlem var. dört taban yapıyor. E, iki buçuk tavan yapıyor. Ondan sonra bir eksi bir artı bir eksi. Buralarda biraz hisse senedi dolandırılıyor. Yani on altı ile yirmi arasında, on yedi arasında, bakın on altı, on yedi, yirmi. Buralarda epey, epey bir zaman hisse çok dikkat çekmiyor. Sonra tekrardan hisseyi nereden alıyorlar? Bakın burada da gene hacimsiz bir şekilde, bakın paylar az ama hisse bir dikkat çekmemek amaçlı ne tavan yapılıyor ne taban. Sonrasında başlıyor tavan serileri. Ne zaman? on üç Temmuz'da on yedi liralardan on altı liralardan başlıyor. bir, iki, üç, hadi şunu da sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on iki tavan yapıyor. Mükemmel bir para kazandırıyor. Yani adamlara on altı liradan elli bir liralara, elli üç liralara götürülüyor. Hacime bakın arkadaşlar. üç bin lotlar, yedi bin, on bir bin, otuz bin lotlar. Böyle çok düşük lotlar. Buradakileri ben e, farazi olarak söylüyorum ama buna yaklaşık lotlar işlem oluyor. Sonra elli bir liradan otuz yedi liraya kadar indiriyorlar arkadaşlar. üç tane taban yaptırıyorlar ve hacimsiz şekilde düşüyor. Yani burada e, büyük oyuncularda paylar var. Çok düşük lotlara taban yaptırıyorlar hisse senedini. Belki de ceza almamak için ya da farklı bir düşünceleri var. E, çünkü paylar alınmış arkadaşlar. Bakın normalde on altı liradan elli liraya giden bir hisse senedinde böyle bir düşüş yaşanınca burada hacim olması lazım ki bunlar niye? Sonuçta karlılar. Çok yüzde yüzün üzerinde karları var. Neden satmadı bunlar? Ee, bakın devamında geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tavan yapıyorlar peşine. seksen dokuz liraya getiriyorlar hisseyi. Yani buralar bile o kadar şey ki anormallikle devam ediyor. Sonra bir taban yaptırıyorlar. Sonra gene başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane tavan yapıyorlar. dört yüz seksen yedi liraya getirdiler. Tabii ki bu yükselişte arkadaşlar e, Tekuru'nun e, Telegram sayfası beş bine dayandı. E, herkes e, arkadaşlar biz bir ekibiz. Kimse pay satmıyor. Satan haindir.
E, bugün bugün arkadaşlar ben emir girdim. İşte tam on sekiz on birde girdim. Alamıyorum. Neden alamıyorum? E, ya arkadaşlar satmak isteyen satmasın, bize virman yapsın, biz alalım. Böyle mesajların gözlerin kapandığı bir zaman. E, beklentide bedelli başvurusu yapılmış. Bedellinin e, oranının yüksek olması e, hissenin yükselişini bir şeymiş sözde, beklenti oluşturmuş. Yani o zaman da böyle bir saçmalık olmuştu. Beklenti nasıl bir şeydi bilmiyorum ama diğer hisselerde bedelli başvurusu yapanı da tavan yaptırıyorlardı. Çok garipti yani. Sonra bir taban yapmış arkadaşlar. beş yüz otuz altı lira görmüş, dört yüz otuz dokuz kapatmış. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tavan yapmış. bin lira otuz dört. Oradan sonra arkadaşlar otuz Eylül iki bin yirmide e, akşamına bu bin lirayı gösterdiler. Ben diyordum ki bin lirayı görmeden patlar diye düşünüyordum. bin lirayı da gösterdiler. Bakın yatırımcı yedi yüz liralardan bin liraya gidene kadar düzgün hacim yapmamış. dört yüzlerden bin liralara giderken de doğru düzgün hacim yapmamış. Bu da ne demek oluyor? Yüklü miktarda e, payları almış birileri yukarı götürürken alıcı çok da bulamamış, riskli görmüş bozma işini. Düşerken hacim oluşturacağını bekliyorduk. Ama gördük ki düşerken de hacim yapmadı hisse senedi. Yani e, bu hisse de anormal bir şey oldu. Çok az ama e, pay satıldı yukarıdan. E, yukarıdan alan sayısı çok fazla olduğu için çok fazla mağdurmuş gibi gözüktü. Yani anlatmak istediğim şey şu. Örneğin bir insan e, beş lirayken e, bin lirayla e, daha çok pay alıyor. E, ama bin liradayken bir lot alabiliyor adam. E, o yüzden ne oluyor? bin lira olan bir hisse senedinde daha fazla yatırımcı oluyor. Çünkü herkesin parası yetmediği için. E, bakın bin liradan düşüş. Tabii ben buraya bin liraya gelmeden önce ben tabii ki çevremdeki insanları o dönem uyarmıştım. Böyle bir YouTube kanalım yoktu. Yatırım tavsiyesi değil dedim arkadaşlar. Bakın şu hacimlere bir bakın. Bu yükseliş çok sağlıklı bir yükseliş değil. Bakın dedim, bu şirketin bir milyon sermayesi var ama öz sermayesi eksi, bilançoları zarar. Yani nasıl bu hissenin bu yükselişinin bir bedelliye bağlayabiliyorsunuz dediğim zaman o dönem üç beş kişi beni sanki böyle e, millete karşı e, küçük düşürecek şekilde böyle yazılar yazdı. Sen kendi hissene bak, sen kendi elindekileri yorumla. Sana ne milletin hissesinden, karışma işimize, senin yüzünden bilmem ne falan. O dönem ben uyardım. Bazıları belki ciddiye aldı, bazıları almadı. Ben sonuçta orada kimseye satın demedim, tutun da demedim ama dikkat edin dedim yani.
Neyse, hisse senedi bakın ondan sonra bin liralardan düşüyor arkadaşlar. dört bin, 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 üç bin, bin, dört bin, üç bin, dört bin doğru düzgün satan yok arkadaşlar. Ta ki nereye kadar biliyor musunuz? üç yüz yirmi beş liralara kadar, e, oraya kadar hep taban iniyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir taban yapıyor. üç yüz elli yedi liralara geliyor. O gün iki yüz doksan iki liraydı. Benim tahminime göre, buradaki yaptığım hacim değerlendirmesine göre diyordum ki herhalde e, milletin maliyetlerini düşünsek gene gelir gelir yetmiş seksenlerde bir taban bozmuştu. Oralardaki o kademelere gelir diye düşünüyordum. E, hadi olsun dedim, biraz da şey olsun. İnsanlar bu kadar çok düştü ya, bu kadar da düşmez deyip belki alım yaparlar diye düşündüm. Gene yüz, yüz yirmi beş, yüz otuz oralarda bir beklentim vardı. Ben de şaşırdım şahsen. O gün sabahleyin baktım gene aynı şekilde herkes kuyruk olmuş. Tabii ki e, Telegram grubunda herkes böyle birbirine sallıyor. İşte ondan sonra arkadaşlar satmıyoruz, satmayalım, işte battık, bittik, yeter, öldük, bittik. Ama bakın görüyorsunuz bin liradan o üç yüz liralara düşene kadar doğru düzgün satan da yok. Çünkü niye? Alıcı da yok. Bakın burada satıcının azlığı değil mesele olan. Satmak istediler ama satamadılar. Yukarı çıkarken de kırk bin elli bin alıcılı çıktılar her gün. kırk bin elli bin alıcı varken niye satmadınız da düşerken satmak için uğraştınız da kimse almadı. Niye? Çünkü düşen bıçak tutulmaz dediler. İnsanlar tutmadı. Ee, geldi arkadaşlar iki yüz doksan iki liraya. Sabah taban açtı. Ee, taban baktık birden azalmaya başladı. Büyük oyuncular da çünkü elindeki malı öldürdüler. bin liradan üç yüz, iki yüz doksan iki liralara kadar geldi, adam mal satamıyor büyük oyuncular. Bir şey yapmaları lazım. Büyük oyuncuların kullandığı bir taktiktir bu. Birçok hissede olur. Geçenlerde mesela Vakfı'nda olmuştu. Hissenin tabanını kaldıracak şekilde parçalı alımlara başlarlar. elli lot, yüz lot, iki yüz lot, üç yüz lot. Ya normalde bir gün öncesi ya da bir gün sonrası neyse, yani hisse senedi böyle yatırımcı bir lot alıyor. beş dakika geçiyor beş lot alıyor. beş dakika geçiyor on lot alıyor. Böyle bir alım değil. Seri alım yapıyormuş gibi gösterdiler açılışta. Bir baktık beş yüz lotlar, bin lotlar, işte elli lotlar, yüz lotlar tabanı bozduracak şekilde bir baktık toplu birden sıyırdılar, tabanı aldılar. Çok kısa sürede arkadaşlar tavana götürdüler. Tabii yatırımcı o tekrar bine gideceğiz. üç, üç, yani iki yüz doksan iki, üç yüz elli yedi binelim dediler. yüz otuz bir bin pay birden piyasaya çıktı.
Ertesi gün yüz on yedi bin bir pay çıktı ve ikisinde de ne yaptılar? Tavana yakın sattılar bu payları yatırımcıya. Mallarını ancak bu şekilde çıkartabildiler hisseden büyük oyuncular. Ondan sonra iki taban yaptı. Geldi e, üç yüz on dört liralara. E, ondan sonra gene her gün eksi, taban, eksi iki yüz elli beş liralara geldi. Tavan yaptı. E, buradaki yapılmış olan o yukarıdan verilen dedim yani satış olduğu zaman oradan alanlar bu sefer mağdur olmaya başladı. Çünkü e, onların aldığı fiyat üç yüz seksen sekiz lirayla iki yüz doksan iki lira arasındaydı. Zaten ilerleyen zamanlarda da bu rakamlarda çok kez gezdi. Sonra bir yerde Tekuru'yu gene aldılar ellerine iki yüz kırk üç liralarda. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tavan yaptırıyorlar. dört tane taban yaptırıyorlar. Hisse bu şekilde arkadaşlar ilgiyi artık bırakıyor. yedinci ayın on ikisi Ocak ayından itibaren de zaten hacimler düşüyor. Hisse senedi de hani yatırımcı satmıyor çünkü zararda. Aşağı düşüyor, tavan oluyor ama çok düşük e, hacimlerle tavan oluyor. Sonrasında Tekuru çok geç de olsa telefon tedbiri getirildi. E, orada da gene işte dört gün beş gün tavan oluyor, sonra taban oluyor. E, bir iki tane Tekuru'yla böyle e, kendi gruplarındaki yatırımcılarını aldırarak lotları az olduğu için, yani yatırımcı nasıl olsa mağdur olmuş, yukarıdan bekliyor. E, biz alalım, onlar maliyet düşürür, e, sevinirler hisse yükselecek diye. Biz kendimiz karla satarız gibi e, düşüncelerle hisseyi böyle e, tavan yaptırdılar. E, geçtiğimiz günlerde de bir kap geldi. Ben daha çok etkilenirler diye düşünüyordum. E, kapta şirketin e, sermayesindeki e, büyük pay sahibi olan Hüseyin Avni Metinkale e, ciddi bir payın e, borsada işlem gören tipe dönüşümü, yani yüzde yirmisine tekabül eden iki yüz binlik bir payı takasa sokacağını, e, bununla ilgili de e, onay aldığını ile ilgili bir kapattı. Yani e, Tekuru'da benim anlatmak istediğim insanların toplu bir şekilde hareket ederek beş bin kişilik bir Telegram grubuyla, e, bunların içinde tabii nasıl niyetli insanlar olduğunu biz bilemeyiz. Ama benim size gösterdiğim altı liradan maliyetli olan insanlar bu gruptaki beş bin kişiye o kadar az pay vererekten yukarı çıkardılar hisse senedini e, ve bekledikleri gibi olmadı. Niye? Çünkü düşerken yatırımcı bunu almadı. Yatırımcı bunu almayınca da hisse üç yüz liralara kadar düştü. Ellerindekileri üç yüz seksen sekiz lira gibi bir paradan sattılar ki altı lira maliyetli olanlar için mükemmel bir para. Ve bu yukarı yükselişlerdeyken belki sadece günlük on bin, yirmi bin, on bin şeklinde büyük oyuncular bu payları satmış olabilir bu yatırımcılara. Ee, daha üstünde dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, bine kadar da bu payları küçük küçük iki bin, üç bin not şeklinde bile vermiş olabilirler. Çünkü bahsettiğimiz hissede iki yüz doksan dört bin pay var. Gözde çok büyütmememiz lazım. Yani bu paylar e, ta Mart ayından e, yani nereden baksanız hemen gösterelim tekrardan. Mart ayından şuradaydı. Mart ayından Eylül ayına kadar iki yüz doksan dört bin payı gün gün yatırımcıya vermiş olma ihtimalleri çok yüksek. Ee, çok ciddi bu işten para kazananlar oldu. Çok kişi de bunun mağduru. Halen hisse senedinde bekleyenler var. Zararına çok satan da oldu. Ama yani bu bir dönemdi. Bir dönemde lotu az olan şirketlerin hisselerini yükseltmeye başlamışlardı. İşte bunda e, Befren vardı, Jantsa vardı, e, Biryat vardı, Alkar vardı. Yani aklınıza gelebilecek Kartonsan vardı, Kent vardı, Yaprak vardı, Lüks Kadife vardı. Bir sürü hisse senedi vardı. İşte e, Uzer B vardı, Uzer Taş Boya. E, yani sekiz yüz bin, dokuz yüz bin, bir milyon Marshall vardı. E, işte Kuştur vardı. Ya aklınıza gelebilecek bütün notu az olan şirketler vardı. O bir furyaydı. Hisse senetlerinin hepsini düşük seviyelerden büyük bir çoğunluğunu takasını toplayaraktan hisse senetlerini yükselttiler. Bazıları yükselişte verdi, bazıları düşerken sattı paylarını. Çok kazananı var, çok da kaybedeni var. Biz her zaman şunu diyoruz. Eğer ki bir hisse senedi bunun gibi on tavan, yirmi tavan böyle yapmış aralıklı. Şu geçmiş verilere bir bakın. Hisse senedi nasıl bir yükseliş yapmış? Hacimli mi, hacimsiz mi? Hangi pazarda? Şirketin bilançosu ne durumda? Sermayesi, öz sermayesi. Takasta olmayan patron payları ne kadar bir pay var? Bu paylar birden satışa konu olabilir mi? Konu olursa hisse senedini ne kadar düşürür? Bunlara biz dikkat etmek zorundayız. Tabii ki riskli işlemler, tabii ki bu işte kazanç ve kayıp da var. Ama hisseyi taşımak diye bir kavram vardır. altı liradan alan adam bu hisse senedini taşıyorsa bine gitmiş, satamamış, üç yüze satmış, canım sağ olsun der. Adam altı liradan aldım zaten der. Neyi kaybettim der ki. Parçalı sattıysa çok çok daha kazanmıştır. Ama gelin görün ki yani örnek veriyorum bin liradan, sekiz yüz liradan, altı yüz liradan, beş yüz liradan alan adam nasıl bir beklentiyle bir hisse senedine alış yaptı? Bedelli başvurusu yüzde dokuz yüz başvurusu e, yaptı diye e, kesin kabul edilse bile hani sonrasında nasıl bir şey olacağını hiç düşünmediler mi? İşte bu süreç bizim borsanın aslında bir özeti. Benim amacım bu tarz videoları hazırlayarak insanlara faydalı olmak. İnsanlar yatırım yaptıkları araçların Bir ekspertiz yapmaları ve hisseleri doğru yerde almaları. E, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu tarz seriler gelecek. Siz de benim anlatmadığım çakılan hisseler, yani hisse bir seviyede çok yükseltilmiş, sonra aynı şekilde düşmüş, sonrasında uzun bir süre o rakamlara ulaşamamış hisse senetlerini bana yazın. Ben de araştırayım, bununla ilgili video çekeyim. Teşekkür ediyorum.